Bir Susurluk havası hissediliyor ama Susurluk şeyinde eksik olan halka oradaki müthiş bir halk şeyi, iradesi vardı sokakta. Bu sefer insanlar bir anlam veremedi. Onun için de hani nereden nasıl tavır alacaklarını bilemiyorlar. Şunu mümkün olduğunca bir kez daha tane tane o genç arkadaşımıza anlatır gibi <laughs> ya burada kim kime operasyon çekiyor ve biraz önce yani bir süreden beri konuştuğumuz şeyin neresine oturuyor bu hesaplaşma? Şunu biraz öyle izah etmeye çalışsana hepimize.
Tamam. Ya şimdi aslında e, birkaç kere böyle çok basit de anlattım, anlatmayı da denedim. Bir kere daha öyle anlatmayı deneyeyim söylediğin gibi. Yani Bilal'e anlatır gibi e, anlatmayı bir kere daha deneyeyim. Ya şimdi e, iki bin on altı darbe döneminden sonra Türkiye'de başka bir şey başladı. Başka bir perspektif açıldı. E, artık e, iktidar içerisinde e, hem yekpare bir havayla hem de klikler rahatladı. Dediler ki her şey bizde. Dolayısıyla bizim öyle suç işlememizde filan da bir sıkıntı yok, bir mahsur yok. Bu kapsamda da hani zaten elimizde bir malzeme var. E, herkesi terörize ederek biz buralardan Türkiye'yi biraz daha illegal hale getiririz ve buradan bir rant devşiririz. Çökme operasyonları yaparız. İşte mafyaya yol açar. Mafya sayesinde parayı toplarız. E, bütün yasa dışı işleri bile biz kontrol ederiz dediler. Bu Türkiye'nin çeşitli yerlerinde çeşitli e, böyle yollarla kendini gösterdi. Yani FETÖ borsası dediğimiz şeyde gösterdi. İş insanlarından haraç toplamada kendini gösterdi. Mafyaya yol açmada ve ondan rant almada kendini gösterdi. Şimdi Ankara'daki mesele şu tam olarak. <clears throat> İki döneme ayırmak gerekiyor. Bir, e, Süleyman Soylu e, ve Süleyman Soylu'nun o kirli ekibiyle birlikte olan durum. Sonrasında Süleyman Soylu'nun tasfiye edilmesi ve ardından da e, Ayhan Bora Kaplan denilen suç örgütüne operasyon yapılmasını böyle iki ayrı dönemde özetleyebiliriz. İlk dönemde şu oldu. Çok kirli yapılar ortaya çıktı. Emniyette, yargıda e, ve yargıya bağlı katmanlarda. Mesela avukatlık sisteminde çantacı avukatlar dedik. Şöyle oldu. Bir suç örgütü liderini ortaya koydular. Onun çevresinde rant devşirdiler, para kazandılar, e, ona yol açarak pay aldılar. İş öyle çetrefilli bir noktaya geldi ki artık iş insanlarına filan emniyet eliyle çökülmeye başladı.
Bu Soylu dönemi. Süleyman Soylu dönemi.
Soylu dönemi. Soylu döneminden bahsediyorum ve aslında e, da, tam da darbeden sonra başlamıyor. iki bin on dört yılında böyle başla, e, başlıyor süreç ve e, Soylu'nun artık görevden e, alınmasına kadar devam ediyor. Burada çok kirli bir yapı ortaya çıkıyor. Mafya ile çalışan bir yapı ortaya çıkıyor. Polisler çıkıyor e, en başta. E, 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 güvenlik bürokrasisi yani. Yargı çıkıyor ve dediğim gibi e, yargı çerçevesinde dönen avukatlar çıkıyor. Suç örgütü merkez olmak üzere. E şimdi e, Süleyman Soylu döneminin Türkiye'nin tadını kaçırdığı anlaşılıyor artık. Yani e, bir İçişleri Bakanı düşünün, herkes de her suç örgütü lideriyle, her suçluyla, her uyuşturucu sevkiyatçısıyla bir fotoğrafı var. Ve bu çok net ispatlanıyor. E, Ayhan Bora Kaplan meselesine de böyle bakmak lazım. Çünkü
Erk, buraya kadar bir şey soracağım. Yani biz de hepimiz baştan beri Soylu'nun bu işin e, neredeyse öncülüğünü yaptığını, bütün suç örgütleriyle ortak iş yaptığını, buradan büyük bir rant pastası oluştuğunu ve paylaştığını falan söylüyoruz ama ya bunu sarayın kontrolü olmadan yapabilir mi?
hı,
Yani burada ondan habersiz, bağımsız bir yapı oluşabilir mi?
şöyle e, yani en iyi ihtimalle şunu ifade etmek gerekiyor. Tek adam sisteminde e, bundan haberiniz olmasa bile bundan sorumlusunuzdur. Ama yani Ankara'da olan bitenden hani e, gazetecinin haberi varken, e, siyasetçinin haberi varken, kamuoyunda ayyuka çıkmışken iş insanları ya bize emniyet filan çöküyor, işkence yapıyorlar derken hani e, Erdoğan'ın bunlardan haberdar olmaması çok zor görünüyor. E, şöyle ifade etmek gerekiyor. Burada böyle e, tuhaf bir biçimde e, çeşitli e, klikleşmeler de oldu. Yani bir sistem kuruldu tepede, parayı toplayan bir sistem. Altında da herkes kendini ağa paşa ama herkes böyle e, Yeniçeri ağası gibi hissetmeye başladı. Bir tarafı da böyle. Yani illa bağlı olması da gerekmiyor. Yekpare olması gerekmiyor suç örgütlerinin. E, e, artık e, işin e, tadı kaçtığı için e, Süleyman Soylu görevden alındı. Ve ardından da şunun e, e, tamamen arkasındayım. Ali Yerlikaya'yı daha önceki dönemlerde çok eleştirmiş bir gazeteci olarak Ali Yerlikaya doğru işler yaptı. Düğmeye bastı ve operasyonlara başladı. Operasyonlar arasında Ali Yerlikaya'nın dikkat etmek gerekir ki şimdiye kadar hedef aldığı bir, bazı çeteler vardı. Daha çok uyuşturucu merkezli ve e, mala çökme e, merkezli, bir de e, sanal e, dünyaya ilişkin. Bunların da hepsi birbirine bağlıydı. Evet, operasyonu yaptı. E, Ayhan Bora Kaplan içinde bir operasyon yaptı ve yavaş yavaş aslında e, Bir takım yerlere giden işte o savcılar, o polisler, e, sonrasında Sadık Soylu bir takım yerlere giden bir program önümüzde duruyordu. Hani bunu biz iki bin on altıdan beri e, araştırdığımız için de biliyoruz ama iş buraya gidiyordu. Tam bu noktada iş mafya örgütü tarafından sulandırılmak istendi. Ve buna bu dönemde de hala e, bu çetelerden pay alan e, bir takım troller, bir takım gazeteciler ön açtılar. Ve Ayhan Bora Kaplan örgütü geldiğimiz noktada bir suç örgütü değil, e, yani bir e, iş insanı çevresinde dönen bir organizasyon olarak kendini e, ortaya koymaya başladı. Ve dediler ki operasyon yapılıyor. E, kim, o, kim operasyon yapıyor? Ayhan Bora Kaplan'ı gözaltına alan polisler operasyon yapıyor ve e, darbe yapacaklar sonuçta. E, bunu da bir e, itirafçının ifadesine dayandırarak söylediler. Ya şunu açıkça söylemek gerek.
İşte burada bulanıklaşıyor. Şimdi burada kim kime darbe yapıyor? Yani biraz şeyden okursak, programın ilk yarısında bahsettiğimiz güçler dengesinden ve karşılıklı bıçak bileme şeyinden okursak aslında Soylu'nun M H P'ye
Tam net olarak Süleyman Soy, Süleyman Soylu abi. Süleyman Soylu suçlarının ortaya çıkmaması için, kendisine bağlı kamu görevlilerinin ifşa olmaması için, ifşa olursa kendisini de yakacaklar.
Aynen.
Ortalığı sulandırmak istedi. Ekibiyle beraber. Bu ekibe gazeteciler de dahil. Ee, ve, ha şunu da ifade edelim. Ayhan Bora Kaplan'ın söylediği bir şey var. Çok doğru. Diyor ki ne Musa'ya yaranabildim ne İsa'ya yaranabildim diyor. Aslında şunu söylüyor. Diyor ki ya ben ilk dönem bu görevlilerle işbirliği yaptım. Bu herifler beni ziyadesiyle kopardı. Kapının önüne koydu. Şimdi cezaevindeyim. E bir taraftan da burada da kirli yapılar var. E, yeni polisler, emniyet, güvenlikten söz ediyorum. Bunlar da beni koparmaya da devam etmek istiyorlar. E, şimdi evet, bu yeni dönemde de böylesine kirli polisler var. Yani bir takım rüşvet ilişkileri görülebiliyor. Zaten basına da yansıyor. Ama şunu diyemeyiz. Ya burada bir kadro var, Pirpak, Ayhan Bora Kaplan temiz birisi. Süleyman Soylu bu işlerin tamamen dışında, bunu diyemeyiz. Ee, burada da çok kirli polisler var. İşte bu polisler e, bu ekibe darbe yapıyor. Süleyman Soylu'ya falan aslında iş buraya çıkıyor. Bunu da diyemeyiz. Kirli yapılar var, sıkıntılı yapılar var. Bürokrasinin içerisine sızmış e, suç çeteleri var. Suç çetesine dönmüş bürokratlar var. E, Ayhan Bora Kaplan meselesine bu kapsamda bakmalıyız. Buradan darbe falan çıkmaz. Buradan bir suç örgütü çıkar ve bu suç örgütüne iki bin on altı yılından beri bağlı olan Bir takım devletin içinde bulunan çeteler çıkar. Bunun ötesinde başka bir şey çıkmaz.
Peki, yani şunu söylemeye çalışıyordum. İlk bölümde konuştuğumuz bu M H P'nin e, iktidarla ilişkisi, Erdoğan'la ilişkisi bazında Soylu'nun M H P'nin gözdesi olduğuna e, göz önüne alırsak, yani M H P bu işin neresinde, yani bir darbe planından söz ediliyor ya, yani M H P de aslında bu kozu kullanarak bu oyuna dahil mi bütün bu şeyin içinde?
Tabii bu oyuna dahil, çünkü en başından beri şunu ifade ettik. Aynı şeyi ya da bir benzerini e, Sinan Ateş dosyası üzerinden de yapmaya çalışıyorlar. Bakın e, kimin e, hani kim konuşuyor buna bir bakın ve e, kimi böyle e, e, kamuoyunun önüne suçlu gibi göstermeye çalışarak atıyorlar.
Aynen.
Ya bu dosyayla ilgilenen gazetecileri e, suçla ilişkilendiriyorlar. Ya aklım aklım almıyor. İki dosya içinde söylüyorum. Sinan Ateş dosyası içinde, Ayhan Bora Kaplan dosyası içinde. E, gazeteci ne yapar yani gazeteci? Araştırır. E, diyorsunuz ki böyle böyle oldu, yalan söylüyor diyorlar. Belge koyuyorsunuz, köstebek belge sızdırıyor diyorlar. Şimdi bunları söyleyenlere bakmak gerekiyor. Bunları söyleyenlerin ne kadar suçun içerisinde olduğuna bakmak gerekiyor. Ee, başta böyle Alican Uludağ gibi bu konuda e, araştırma yapan gazetecilerin, işte Asuman Aranca'nın, e, Erk Acarer'in ne kadar tehdit altında e, olduğuna bakmak gerekiyor. Neler yazdığına bakmak gerekiyor. Ve tabii ki e, çok önemli tanıklar var. İşte e, Sinan Ateş cinayetinde onun eşi olmak üzere onlara kulak vermek gerekiyor. Bu
Ya Erk, aslında eskiden bir tabir vardı, hani hep vardır ya, hani polissiz mafya olmaz. Sonuçta polis göz yummadan, rüşvet almadan, mafyanın önünü açmadan mafya var olamaz ama galiba günümüzde gazetecisiz de mafya olmuyor. Yani <laughs> bir şekilde bir medyada karşılığının ve savunanın olması gerekiyor, öyle değil mi?
abi tabii tabii sistemi böyle kurdular yani. Yani sistemi ses yapmak üzerine, ses çıkarmak üzerine, ortalığı bulandırmak üzerine kurdular. Çok basit bir örnek vereyim. Hem eski dönemden örnek vereyim. Ayhan Bora Kaplan e, işte alandayken neler olduğuna ilişkin bir örnek vereyim. Hem de yeni dönem. İsim isim verdim bunları. Bir daha vereceğim. Eski Ankara Emniyet Müdürü Servet Yılmaz. Onun altında yardımcısı, organize e, sorumlusu eski dönem Alparslan. Onun altında Oben Özay. Şimdi çok basit bir şey söylüyoruz abi. Mal varlıkları araştırılsın. Tamam mı? Hangi barlara ortak olmuşlar? Bunlar araştırılsın. Tamam mı? Ee, onun ötesinde ya ortada onlarca tanık var. Bize çöküldü deniyor. Bu polisler tarafından tehdit edildik deniyor. Bu tanıklar konuşmasın diye Ankara'da gündüz günü bu kişilerin araçları taranıyor ya. Tamam. Bu, burada böyle bir durum var. Burada Ayhan Bora Kaplan'la çalışan bir takım polisler var. Ve sonda durumu anlıyorlar. Bunlar Ayhan Bora Kaplan'ın üstüne çöküp Onu e, hani tasfiye etmek de istiyorlar. Fakat e, burada sadece bu polislerle me- mevzu dönmüyor. Çözülmeyen yerlerde bir savcılık ayağı gerekiyor. Ne demek bu? Yani biz savcı, sayın savcımıza rüşveti veririz. Tamam, sayın savcımız da dosyalarımızı kapatır. Eski Ankara Cumhuriyet Başsavcısı Yüksel Kocaman. Hepimiz e, o saraya çıktığı, nikah kıydığı e, fotoğraftan anlayabiliriz. E, çok fazla Ayhan Bora Kaplan'ın dosyalarını kapattığına ilişkin imza var. Kendisine ait. Bunun üstüne şu var abi. Ya ifadelerde, tanık ifadelerinde ya bu Ayhan Bora Kaplan'dan e, rüşvet aldı. E, işte mobilyacılar bunun evini yaptırdı filan gibi ifadeler var. E, burada böyle kirli bir yapı var. Ve bu yapıyla da işte emniyetle, savcıyla arada bağ kuran Ayhan Bora Kaplan'ın avukatları var. Cengiz Haliç gibi. Bak yargı, emniyet filan suç örgütü olmuş. Kopmuş gidiyor yani. Anladın mı? Ee, bu avukatlar da bu suç örgütünün içerisinde ve olaylar patladıktan sonra bir tanesi çok önemli, çok kritik bir kişi Birleşik Arap Emirlikleri'ne kaçtı. Cengiz Haliç. Bütün bu e, ekibi bu kadroyu böyle kurmuş. Ama daha iş bitmedi bak. E, şimdi burada suçlu yapılar ortaya çıktı değil mi? Bu e, suçluları, bu memurları suçlarının kapatılmasına e, olanak sunacak başka savcıların da ortaya çıkması gerekiyor. E, onun da belgesini ortaya koyuyoruz. Diyoruz ki ya arkadaş e, Ayhan Bora Kaplan'ın e, Cengiz Haliç'ten sonraki avukatı Fatih Atalay. Şimdi Fatih Atalay'ın yanında staj yapan bir genç avukat var. İsmail Fatih Maçkaya. Bu kimin oğlu biliyor musun? Bu staj yapan e, avukat. Memurların suçlarını kapatacak olan savcının oğlu ya. Yani böyle bak böyle bir şey.
Çark, çark tıkır tıkır işliyor. Fakat yani siyasi irade nerede burada? Yani iki tane İçişleri Bakanı, biri yeni biri eski, aynı partiden bir tür hesaplaşma var ama onun ötesinde de tabii büyük bir yeraltı dünyası hesaplaşması var.
Net olarak böyle. Yani net olarak böyle. Şimdi ha bu tarafta da evet Ayhan Bora Kaplan'la e, işte ifade almaya gidip rüşvet ağına düşen de polisler var bu tarafta da. Tamam mı? Bir de böyle bir durum var. E şimdi biz diyoruz ki ya bana ne eski polisten, yeni polisten, Süleyman Soylu'dan, Ali Yerlikaya'dan. Bir çete var ya, bürokrasiye sızmış bir çete var.
Ve bu çetenin temizlenmesi gerekiyor. Temizlenmezse geçmiş olsun diyoruz Türkiye'ye. Ama bu çeteye bağlı çeteler de var. Bunları da anlatacağız yani. Bunları da anlatacağız. Diyorum ki çağrı yapıyorum ya. Geçen hafta da çağrı yaptım. Ya ben bu dosyayı çözdüm diyorum. Değil mi? Ben bu dosyayı çözdüm. Benim ifademe başvurun diyorum. E, e, Sinan Ateş dosyası için de bunu söyleyebilirim yani.
Ama
<laughs>
işte orada diyorum zaten bir siyasi irade lazım. Yani bunun çözülmesi yönünde ağırlık koyacak bir siyasi irade lazım. O henüz yok çünkü bunun çözülmesi kendisinin de çözülmesi anlamına gelecek çünkü.
Yok. Yok. E, yani umuyoruz ki çözülür abi. Ya çözülmezse hani biraz kıpırdanma olur. Umuyoruz ki biraz kıpırdanma olur. Çünkü e, bu, bu şöyle bir şey olacak biliyor musun? E, hani e, Türkiye'de neden çok cinayet işleniyor? Neden çok kadın ölüyor? Neden çok genç çocuk ölüyor? Kurye ölüyor? E, şundan ölüyor. Yani cezasızlık nedeniyle.
Evet, tabii.
Herkes diyor ki ya ne olacak ki ya adam vururum iki sene yatarım yatmam çıkarım diyor. Şimdi bu işler temizlenmezse durum buraya gidiyor. Diyor ki ne oluyor?
Çok doğru.
Örgüt kurarım abi bir şey olmuyor diyor. En babası diyor yani bürokrasiyle, emniyetle falan böyle çalışmış diyor. Ankara'nın tozunu atmış. Başına hiçbir şey gel, gelir gelmez bilmiyoruz diyor. Ne olur bir örgüt kurup bir silah alıp esnaftan diyor en azından bir araç toplarım diyor.
Siyaset.
Çok tehlikeli bir nokta burası.
Çok doğru.